Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Hakk'a hamd, Resulüne salatü ve selam olsun. Bir Mihrabiye Aşr-ı Şerif programında daha beraberiz. Giresun'umuzun eski camilerinden, en eski camilerinden birisi olan Hacı Hüseyin Camimizden bu aşr-ı şerifimizi teberrüken yapacağız. Evet, açtığımız İbrâhîm Sûresinde Cenab-ı Hak bizim seçtiğimiz aşırda bize bakın ne anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibe keşeceretin tayyibe. Şimdi bir kere diyor ki Cenab-ı Hak, elem tera keyfe daraballah. Görmüyor musun Allah nasıl bir misal veriyor diyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de daha iyi anlayalım, daha iyi kavrayalım diye misaller üzerinden, temsiller üzerinden, örnekler üzerinden anlatımlar yapıyor. İşte bu bölümde böyle temsil üzerinden bir anlatım ve hani dikkatimizi de çekerek diyor ki elem tara, elem tara, görmüyor musun? Keyfe daraballahu meselen, Allah nasıl bir temsil veriyor? Ne konuda? Kelimeten tayyibe. Kelimeten tayyibe. Güzel bir kelime. Güzel bir kelime, güzel bir söz. Neye benzer? Keşeceratın tayyibe. Güzel bir ağaca benzer. Evet, güzel bir söz, güzel bir ağaca benzer. Asluha thabitun ve feruha fissema. O güzel ağaç nasıl olur? Kökü derinlerde, toprağın derinliklerinde ve dalları göklerde. Hatta tu'ti ukulaha kulle hinin bi izni rabbiha. Her mevsimde Allah'ın izniyle yemiş veriyor. Yani meyvesi var. Meyveli de bir ağaç. Kökü olan, dalları olan, efendim, ve her mevsim meyvesi olan bir ağaç. İşte güzel bir söz aynen kökü olan, dalları olan ve her mevsim meyvesi olan, faydalı olan güzel bir ağaca benzer. وَيَضْرِبُ اللّٰهُ الْاَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. İşte Allah bu misalleri, bu örnekleri veriyor ki umulur ki onlar tezekkür ederler, ders alırlar, öğüt alırlar. Yani Cenab-ı Hak bizim öğüt alacak yönümüzü ortaya çıkarmaya çalışıyor. Diyor ki yani kullarım öğüt alsınlar. Onun için ben onların öğüt alacağı şekilde izahımı da güzel yapayım diyor. Ve böyle bize bir temsille anlatımda bulunuyor.
Evet. Şimdi demek ki güzel bir söz, güzel bir ağaca benzer. Evet, güzel bir söz, kelime tayyibe. Tabi bu güzel söz olunca da tefsirlerimiz diyorlar ki acaba bu güzel sözden kasıt nedir? Elbette ki kelime-i tayyibe aslında bizim geleneğimizde kelime-i tayyibe dediğimiz zaman hemen bir şehadet kelimesi getirilir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buyurun işte beraber hani bazen vaizlerimiz vaaz ederken öyle derler. İşte aşk ile bir daha diyelim o kelime-i tayyibe-i mübarekeyi ki diye o şehadet kelimesini ifade ederler. Tabi en güzel söz Allah'ın birliğine, Resulullah Efendimizin onun peygamberi olduğuna yönelik vurgudur. En güzel söz o. Kelime-i tayyibe. Ama bunun dışında da sevgili peygamberimizin de hadislerinde geçtiği üzere el kelimetu tayyibe sadaka. Yani güzel söz sadakadır. Yani hayatın bütün alanlarında Müslüman güzel sözün taşıyıcısıdır. Güzel sözün nakledicisidir. Ve güzel sözle konuşandır. Yani ya hayır konuşur ya söz susar. Dolayısıyla onun konuştuğu şeyler hep hayırdır. Dolayısıyla o hayır konuşmakla da mükelleftir zaten. Eğer hayır konuşamıyorsa o zaman susmakla mükelleftir. Peki güzel sözün misali böyledir de kötü sözün misali nasıldır? Ve meselu kelimetin habisetin keşeceretin habise. Cenab-ı Hak sözünü tamamlıyor şimdi burada. Yarım bırakmamış. Evet, güzel söz kökü yerde, derinliklerde, dalları göklerde ve her mevsim meyve veren bir ağaç gibi. Ama kötü bir söz ve meselu kelimetin habisetin keşeceretin habise tin iştussat min fevkil ardı ma leha min karar. Kötü söz de kötü bir ağaca benzer. O ağaç nasıl kötü bir ağaç? Yere yıkılmış, kökü yok. Ondan sonra her tarafı da böyle dal budak, budaklı bir ağaç. Yani ne tezgaha gelir, ne işte pulanyaya gelir, ne marangozlukta işe yarar, ne işte yarılır, odun olur. Yani böyle heyula gibi kalmış ortalıkta sadece bir eziyet veriyor yani etrafına. İşte kötü bir söz de böyledir. Kötü bir söz. Kalmış ortalıkta hep herkese sıkıntı veriyor. Herkesi rahatsız ediyor. Herkese dokunuyor, zarar veriyor. Onun için muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in yine birçok ayetlerinde geçen emri bil maruf nehi anil münker, yani iyilikle emir, kötülükten nehi gibi bir sorumluluk Müslümanlara verilmiş bir sorumluluktur, bir görevdir, bir vazifedir. İşte burada da Müslüman emri marufun, nehi münkerin nakli noktasında ne yapacak? O güzel söz, kelime-i tayyibe istikametinde vazifesini, görevini sürdürecek. Yani femi muhsin, yani insan oğlunun ağzına yakışan onun gerçekten faydalı, lüzumlu, gerekli sözleri söylemesidir. Edeple söylemesidir, nezaketle söylemesidir. Efendim işte başına vurarak, efendim hakaret ederek, efendim aşağılayarak değil. O işin nezaketine uygun, edebine uygun. İşte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tam da bu konuda hani bu Kur'an'ın ayetlerine can vermiş, bu ayet Kur'an'ın ayetlerini canlandırmış bir Resulü Zişan olarak o zaten hem öyle söylemiş, ya hayır konuşun ya susun. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyasmut. Sizden kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır konuşsun ya sussun. Ya hayır konuşsun ya sussun. Hayır konuşmak, güzeli konuşmak, doğruyu konuşmak, kelime-i tayyibeyi konuşmak ama kelime-i habiseye, yani kötü söze asla yanaşmamak. Evet, Müslüman kötü sözün taşıyıcısı olmamalı. O kötü söz kapsamında olan işte dedikodudan, gıybetten, nemimeden vesaire diğer bütün o kötü söz çeşitlerinden uzak durmalı. Evet, aşrımız şu ayetle sona eriyor. يُسَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ السَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللّٰهُ الظَّالِم۪ينَ وَيَفْعَلُ اللّٰهُ مَا يَشَاءُ. Allah sabit bir sözle müminler için ne yapıyor? Bir rota çiziyor, bir yol çiziyor. Mümin o esas en güzel söz olan, birinci en güzel söz olan La ilahe illallah'ın etrafında, kapsamında bütün sözleri hep o sözden neşet edecek. O sözün ağırlığıyla, o sözün içeriğiyle, muhtevasıyla devam edecek. Onun için hem dünyada hem ahirette Allah bizi diyor ki siz o sabit söz istikametinde. Yani rotanız La ilahe illallah Muhammedun Resulullah istikamet üzere olması gerekir. Onun için aslında tamam namazda kıbleye dönmek önemlidir ama esas olan da şudur. Hayatımız hep kıble üzere olmalı. Yani rotamız hep La ilahe illallah istikameti üzere olmalı. Onun için Son kısmında da ne diyor Cenab-ı Hak? Diyor ve yudillullahu zalimine ve yef'alullahu ma yeşâ. Allah zalimleri sapıtır. Zalimleri sapıtır. Yani yoksa dünyada bizim için Allah bir imtihan imkanı lütfetmiş. Ha bu imtihanda herkes attığı adıma göre karşılık görür. İyiye adım atan iyi karşılık görür, kötüye adım atan kötü karşılık görür. Ve Cenab-ı Hak da iyi adım atan için iyiliği yaratır, kötülüğe adım atan için kötülüğü yaratır. Evet değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, İnsanoğlu 360 eklem yerinde yaratılmıştır. Her biri için günde bir sadaka gerekir buyurmuş. Ashab-ı kiram bu kadar sadakayı nasıl veririz? Günde 360 sadakaya nasıl gücümüz yeter? Çünkü her biri bir fitre miktarında bir harcama. Onun üzerine işte Resulullah Efendimiz sadaka çeşitlerini anlatmış hadisinde ve en başta da bunu söylemiş. Yani kelimetü tayyibe sadaka. Yani güzel söz sadakadır. Tebessümünüz sadakadır. Yolda insanlara eziyet veren şeyi alıp kenara koymanız sadakadır. Bir amanın koluna girip yoldan karşıya geçirmeniz sadakadır. İşte hayvanına yüklerken yardımcı olmanız sadakadır. Sübhanallah demeniz sadakadır, elhamdülillah demeniz sadakadır, Allahu Ekber demeniz sadakadır. Eşinizin ağzına koyduğunuz lokma sadakadır. Velhasıl muhterem kardeşlerim, işte bunların başında da kelimetü tayyibe sadaka. Yani güzel söz sadakadır. Biz insanlara moral verecek, onlara gerçekten hayırlı bir mesaj ulaştıracak sözleri toplumda yaygınlaştırmamız lazım. Hayır sözlerinin, güzellik sözlerinin toplumda yaygınlaşması gerekiyor. İşte İbrâhîm Suresindeki bu aşrımızda bize siz güzel sözün, kelime-i tayyibenin taşıyıcısı olun. Ve sözünüz ne olsun? Köklü bir geleneği olsun. O kökü yerde ağaç gibi köklü olsun, geleneği olsun, geçmişi olsun ve o sözünüzün dalları olsun, geniş olsun, gölgesi olsun ve o sözünüzün meyvesi olsun, faydası olsun, insanlar istifade etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.